Merhaba, Alışveriş Rehberim kanalına hoş geldiniz. Bugün BİM Market'e geldik ve BİM Market'teki yeni indirimleri incelemeye gidiyoruz. Dün kanalımdaki en son yüklediğim iki videoda BİM Market'lerdeki dört gün sürecek olan indirimlerin videosunu yayınlamıştım. Şimdi de BİM Market on sekiz Temmuz akşamına kadar geçerli olan yeni bir indirim yayınladı. Onları incelemeye gidiyoruz. Ayrıca BİM Market'lerde yeni bir kampanya başladı. Eğer o videomu izlemediyseniz kanalımdan bularak izleyebilirsiniz. Hadi şimdi o zaman videomuza geçelim. İyi seyirler diliyorum. İlk olarak yoğurt indirimlerinden başlayalım. Burada Dost markasının yarım yağlı yoğurtları var. üç kilogramlık yoğurtlar ve fiyatları yüz beş liradan doksan dört lira elli kuruşa indi. Aynı markanın bir buçuk kilogramlık tam yağlı yoğurtları da indirimde. Fiyatları ise altmış altı liradan elli dokuz liraya indi. Ve Dost markasının bir buçuk litrelik tam yağlı şişe ayranları. Fiyatları da kırk bir liradan otuz yedi lira elli kuruşa indi. Burada da Binvezir markasının olgunlaştırılmış tam yağlı inek peynirleri var. dört yüz gramlık fiyatları yüz otuz dokuz liradan yüz dokuz lira elli kuruşa indi. Ve bu hafta Şafak markasının iki kilogramlık toz şekerleri indirime girdi. Fiyatları ise seksen iki lira elli kuruştan yetmiş altı lira elli kuruşa indi. Ve Efsane markasının buğday unları. beş kilogramlık unlar. Fiyatları ise doksan dört lira elli kuruştan seksen dokuz liraya indi. Ekmecik markasının büyük tost ekmekleri de indirimde. Toplamda altı yüz yetmiş gram, fiyatları ise kırk beş liradan kırk liraya indi. Burada ise Aknaz markasının tam yağlı tost peynirleri var. beş yüz gram, fiyatı da yüz kırk beş liradan yüz yirmi beş liraya indi. Hemen yan tarafında da İçim markasının kaşar peynirleri var. Tam yağlı ve yedi yüz gram. Fiyatı ise iki yüz yetmiş beş liradan iki yüz yirmi dokuz liraya indi. İçecek çeşitlerindeki indirimlere geçelim. yedi Gün markasının bir buçuk litrelik gazlı içecekleri. Portakallı fiyatları kırk yedi lira elli kuruştan otuz altı lira elli kuruşa indi. Pepsi markasında bir buçuk litrelik gazlı içecekleri indirimde. Fiyatları ise kırk yedi lira elli kuruştan otuz altı lira elli kuruşa indi. Ve şöyle beşli paket Hindistan cevizli çikolatalar da indirime girdi. Fiyatları otuz liradan yirmi beş lira elli kuruşa indi. Eti Gong mısır ve pirinç patlakları altmış dört gram, fiyatı on sekiz lira elli kuruştan on dört lira elli kuruşa indi. Bir de atıştırmalık olarak süt burgerler indirime girdi. Adet fiyatları ise on bir lira yetmiş beş kuruşa indi. Burada da Eti Brownie Intense kekler var. İçerisinde on adet mini kek var. Fiyatı da yetmiş iki liradan elli yedi lira elli kuruşa indi. Queen markasının dev kağıt havluları da indirimde. üç katlı ve üç yüz yapraktan oluşuyor. Fiyatı da kırk altı liradan otuz dokuz liraya indi. Ve Blue markasının tuvalet kağıtları. İçerisinde on altı adet rulo var. iki katlı, fiyatı da yüz dokuz liradan doksan beş liraya indi.
Ve Galins markasının çok amaçlı temizleyici spreyleri. Marketlerde fiyatları doksan dokuz lira ve yüz lira ama BİM marketlerde ilk defa indirime girdi. Fiyatı da yetmiş dokuz liraya indi. Gillette markasının permatik çeşitleri de indirimde. Beşli paket tıraş bıçakları fiyatları ise yetmiş dokuz lira elli kuruştan otuz dokuz lira elli kuruşa indi. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Videomun daha çok kişiye ulaşıp indirimlerden yararlanması için videomu paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.